Everyone I am I B hocalarım, nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte insanların evlerini gezeceğiz. Beğenirsek de like atacağız. Umarım eğlenirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Diyerekten videomuza geçiyoruz. Videoya çok enerjik başladık. Umarım video sonuna kadar da böyle devam eder. Ee, gözümü U F evini kestirdim. Yani gözüme kestirdiğim evlere gideceğim. Şu anda U F O evine doğru yola çıktım. Yani dıştan görünüşü bence çok güzel görünüyor. Çekici, havalı, güzel yani. Böyle görünüşü. Like'da bin üç yüz harika, yani çok beğenisi var. Evet. Bizi keseyim ki Brezilya. Evet. Videomuza devam ediyoruz boçalarım. Ev gördüğünüz gibi böyle şu ağaçları herhalde kendi koydu bilmiyorum. Şey, bu arada burası, burasını böyle söylemek olur yani. Eski bir de P K X'ti. Şu ağaçları kendisi mi koydu, evde mi vardı bilemedim. Ama galiba kendisi koymuştur herhalde. Ne olursa olsun ben evi beğendim, boş olursa da yani. Bence bu eve box çok yakışıyordu. Beğendim yani. bin üç yüz de like var. Ben de attım. bin üç yüz bir oldu. Zaten. Evet, videomuza devam ediyoruz. Başka ev arıyorum. Şu eve gideceğim. Görünüşü çok güzel görünüyor. O yüzden dikkatimi çekti. O yüzden bu eve gideceğim şu anda. Evet, gidiyorum. Uçalarım. Evet. Girdik. Güzel yani. Disco yeri falan çok beğendim. Hoş yani. Harika, burada da Deniz K yazıyor herhalde arkadaşım kendi adı. Adam kendi özü ev yapmış ya. Helal. Neyse. Devam ediyoruz boş yapmadan. Ee, o da güzel olmuş aslında. Biraz boş olsa da, biraz değil biraz fazla boş olsa da yine de bununla yerleri güzeldi. Burası da balkon. Evet. Gidiyoruz. Yeniden evet. Güzel yani, dediğim işte güzel. Güzel bir ev. Evet. Ee, burada fotoğraflar da çok güzelmiş, beğendim. Çıkıyoruz. Like'ımızı da atıyoruz ve üç yüz kırk iki like oldu şu anda. Moçalarım. Şurada bir Hello Kitty'nin ev var. Oraya gideceğim. Yani dikkatimi çekti. Aa, burada biliyorsunuzdur herhalde. Ee, yer çekimi de gelmişti. Sıfır yer çekimi güncellemesinde. Bir iki yıl önce falan ilk geldiği vakitlerdi galiba. Neyse, devam ediyoruz.
Ben bu evi biliyorum ger gerçi. Ee, galiba bu ev gerçek paralıydı. Kendinize ait yani paten pistiniz vardı. Hadi olsun, bence çok güzel. Mobilyaları da güzel koymuş yani. Eğlenceli bir ev. Galiba ev sahibi Hello Kitty'ni çok seviyor. Bakın doğa, duvar kağıtları bile Hello Kitty'li. Burada buru, buraları gördünüz mü? Besmara falan koymuş Hello Kitty. Çok güzel olmuş bence. Çok tatlı bir ev yani. Hoş bir ortam var. Fotoğrafı da güzel. Güzel yani. Şimdi yukarıya da bakıyorum. Bu da kendine ait yer yapmış. Diskoyu aradım birleştirmiş falan. Evet, moçalarım. Güzel yani, beğendim. Harika, fazla da eşyası varmış. Ben buradan ışınlanıp çıktım. Ee, like sattım, dört yüz altı oldu. Şu an yirmi liraya çıktım bu arada. Biraz şaka sattı, kabul etmiyorum tabii ki de. Evet, başka bir eve gidiyorum. Az önce böyle bir eve girmiştik galiba. Evet, girmiştik. Aa, bu ev çok güzelmiş. Mobilyalar falan çok tatlı olmuş. Eğer gücü falan çok güzel bence. Harika bir ev olmuş. Beğendim yani. Ne diyeyim? Ama burada yani duvar kağıtları da hoş olmuş. Gayet. Sadece orada fotoğrafı koymamıştı. Neyse. Devam ediyoruz. Buradan mı paramızı alıyoruz? Kısa günün kârı. Evet, devam ediyoruz boçalarım. Buradan da balkon. Balkondan da atlamıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Evet. Bu eve gitmiş miydik? Boçalarım. Ee, şu U F O evinde. Aa, ben bundan dikkat etmemiştim. Evet, girmiştik galiba. Kocaman hafızamı kaybettim. Buna bakmıştım ama o kadar da önemsememiştim. Şurada bir fotoğraf çektim. O yüzden. Size bir bakıyoruz. Bak de ya. Bak de yani boçalarım, ben bak saymıyorum. Ya fotoğraf çekme için fikirler işte çoğunuz biliyordur. Ee, ama bir beğenler için de gösteriyorum. Ama ben de bak olmuş şu anda. Sesim bozuldu. Neyse yine göstereceğim. Şuradan bir efekt koyayım ki güzel olsun.
Evet. Kalbimizi de koyduk. Kedini de koyduk. Evet, tam silecekken oynatıyoruz ve e, yeniden çıkarıyoruz kedini. Böyle oluyor. Evet, oldu. Ama biraz oynatınca olmuyor, sinirim bozuldu. Neyse boş verin. Yeniden yapalım. Defa gökkuşağı da çıkardım. Öyle isterim. Hangisini isterseniz çıkarabilirsiniz moçalarım. Yine bak oldu galiba. Neyse devam edelim. Yeniden yapalım. Bir şey olmaz. Yeniden kedimizi de çıkarıyoruz. Biraz büyüteceğim bunu. Tam silecekken oynatıyoruz ve yeniden çıkarıyoruz. Ve yine bak oluyor. Sinirim bozuldu yine. Of ya. Hep bak oldu. Neyse. Olmadı bu. Yine oldu. Ee, sadece efekt koyayım yapayım. Zaten siz anladınız herhalde. Böyle de güzel oldu bence boçalarım. Bu arada beni yöneten takip ederseniz çok mutlu olurum boçalarım. Evet. Evi de ziyaret edelim bence. Ama neden sırf bu evi ziyaret ettiğimizi anlamıyorum. Hiç anlamıyorum hatta. Neden? Onu ben de bilmiyorum sebebini. Neyse, güzelim işte. Birisi daha like atmış. Böyle çok beğendim şu evin önündeki detayı. Bir sürü like olmuş. Bir de takas attığımı kabul etmiyorum. Evet. Ee, şu şatodan devam ediyoruz. Evet, gidiyoruz. Yani bu evi beğenmedim. Hiç beğenmediğim ev bu oldu. Aa, bu da partiymiş. Şimdi anladım neden. Evin sahibi burada. Galiba evin sahibi herhalde. Galiba. Journey kimine kıyafeti değişiyor. Şuraya da bir avatar koymuş. Oynuyor. Bu arada yani hiç güzel giymedi bence. Avatarı daha güzel olmuş karakterinden şu anki. Neyse biz evimize bakalım. Beğenmedim yani, çok alakasız olmuş ve yerdeki duvar kağıdını ben hiç sevmiyorum. O yüzden hiç beğenmedim bu evi. Yani hiç beğenmedim. Yani daha güzel olabilirmiş duvar kağıtları falan değişirse. Yani daha güzel yapabilirmiş bu bu bilyaları falan da. Şunun da tavırlarını sinir oldum.
Size de alamet olsun diye bir göz atacağım. Evet. Ve çıkıyorum. Tabii ki de parti terk ediyorum. Ben de sadece evi e, beğenip beğenmemek için ziyaret etmiştim. Beğenip beğenmemek için. Yani galiba ya garip bir oldu derken bu ev çok güzel olmuş. Ben beğendim yani. Fotoğraf falan çok tatlı olmuş. Duvar kağıdı falan. Birinci katta çok hoştu ama ikinci katı hiç beğenmedim yani. Biraz saçma olmuş ve duvar kağıtları aynı. Ama burası çok güzel olmuş. Başkası da geziyor evi. Evet, duvar kağıtları falan harika olmuş. Ben beğendim. Hoş bir ev. Hayal gücü falan çok güzelmiş. Bu arkadaşımızın. Yani beğendim işte. O yüzden like attım. O da like oldu evinin. Ee, bu arada moçalarım benim sadece Shelter'e gelmemenizi tavsiye ederim. Çünkü girerseniz hapsolursunuz. Sonra size göstereceğim onu, merak etmeyin. Oo, şurada gözüme bir şey çarptı. Benim Tom heykelim bu renkte değil, onunki farklı renk. Anlamadım bunu. Neyse eve girelim. Bakalım bir eve de. Evet girdik derken fotoğraf ters. Aa, bu ev gerçekten ters ev diyebiliriz. Ama burası çok hoş olmuş. Ben çok beğendim yani. Bu arkadaşımızın da hayal gücü bence çok güzel olmuş derken üçüncü kat biraz kasvetli çıktı. Ama bence çok güzel olmuş. Ben kasvetli ortamı zaten severim. Burada yılbaşı olması da yeni yıl ağacı biraz yakışmış aslında. Sadece bu birinci kat, yani üçüncü kat kadar kasvetli değil ama neyse. En güzel olmuş buraları. Beğendim işte. Evet. E, orası da oyun yeriydi galiba. Neyse işte beğendim, güzel olmuş. Bir ikinci kat kasvetli, birinci kat normal ters ev gibi. Ama güzel. Like atmadım, beğenmediğimden de değil. Ee, gönülden like attım, öyle diyeyim işte. Ee, şimdi o arada gelelim. Evime ışınlanayım ve göstereyim ortalarım. Bakın şimdi. Bakın. Böyle hapsoluyorsunuz. O yüzden öyle dedim size. Sadece bir şey düzeltmek istedim. Yok, böyle olmadı. Ee, alttaki tabloyu götüreceğim ki koltuğa oturabilsinler. Şuraya koysam daha güzel olur.
Evet. Bence güzel oldu. Ee, böyle kalıyorlar, o yüzden öyle dedim. Ben, ben buradan çıkarsam yani siz çıkılabilirsiniz. Siz çok sıkmak istemiyorum o yüzden moçalarım. Ben videomu da burada kapatırım. Ben bu videoda çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve videoda çok boş da yaptım. Parti diyorum. Neyse, boş verin siz. Neyse moçalarım, hoşça kalın.